Selamlar saygılar millet ve bugün arkadaşlar çok uzun zaman sonra e, yine beni görüyorsunuz. Böyle bir video ile sizlerle birlikteyim. Elimde gördüğünüz gibi e, bir mikroskop var ve bununla defalarca videolar çektim. Eğer o videoları izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Bugün yine bu videodan istek vardı, yani mikroskopla alakalı bir video çekmemi istiyordunuz. Ben de dedim ki zaten elimde bulunuyor. Neler inceleyebilirim? Şurada gördüğünüz bir yara var. Belki videonun başında yanlışlıkla göstermiş de olabilirim ama bu yaraya bakacağız bugün. Elimde bir kaktüs var. Kaktüse bak bakmaya çalışacağız açıkçası. Nasıl bakacağız bilmiyorum. Çok fazla dikenli. Tişörtümle çok güzel uyumlu bir çiçeğim var. Bir patatesim var arkadaşlar. Bunu da çok merak ediyorum. İçinde gördüğünüz gibi bir tane lokum, bir tane de sucuğum var. Bir tane soğanım var. Şu özellikle şu kısmını çok merak ediyorum ve şöyle bir telefon temizleme şeyini bakacağız. Çünkü bunun yapısı gerçekten çok değişik. Bunu yakından görmeyi çok merak ediyorum. Arkadaşlar mikroskopla daha fazla şeyler inceleyebilirim. Neyi merak ediyorsunuz? Yakından, bin kat yakından neyi merak ediyorsunuz? Yorumlara yazın. En çok beğenilen şeyleri bir dahaki videoda yapmaya çalışacağım. Dilerseniz videoya uçalım. Ben ilk olarak bu çiçeği çok merak ediyorum. O yüzden çiçeğe bakacağız. Elbette siz göremeyeceksiniz oradan ama ıy, önünde üstünde böcekler böcekler var. Evet arkadaşlar şu an mor çiçeğimizin üstündeyiz ve bu şekilde gözüküyor. Bu biraz da tüylü bir çiçek ve üzerinde böcekler var şu an. Mesela şu ooo abi üzerinde sanki şeyler varmış gibi. Bir elmas parçacığı gibi. Evet, kılları falan da gördük. Biraz daha böyle diplerine ona ya aman yarabbi şey gibi lan. Kıllarını görüyorsunuz arkadaşlar. Tüyleri daha doğrusu, kıl insanda olur. Biraz daha çiçeğin üstü. Ay çok güzel ya. Arkadaşlar bakın bu çiçeğin e, üstü. Biyoloji bilen arkadaşlar için bunun mutlaka bir ismi vardır. Buradan ürüyorlardı galiba. Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Bu da solmuş bir çiçek arkadaşlar. Biraz da şöyle size gösterip bakmak istiyorum ama çok zor olacak gerçekten. Evet şu an arkadaşlar tam olarak dibindeyim çiçeğin ve böyle gözüküyor. Biraz zor oluyor bakması, bin kat çok fazla ama böyle gözüküyor çiçek. Şimdi elimde bir patates var ve patatese yakından bakıyoruz. Aman yarabbi, toprakları göreceğiz. Evet gördüğünüz gibi patates toprak kokuyor leş gibi. Patatesin üstünde açıkçası o evet bayağı bildiğiniz toprak var. Biraz daha yakınlaştım şu an herhalde. Evet biraz daha yakınlaştım. Ya toprak parçacıkları var ve gerçekten şu an çok dibimde olduğu için leş gibi toprak kokuyor. Patates de bu şekildeydi. Şimdi dilerseniz yarama bakalım. Bu gerçek bir yer arkadaşlar. Halı saha maçında düştüm ben ve şu an yaranın üzerindeyiz. Kıllarımı görüyoruz. Yavaş yavaş asıl yaraya doğru gideceğim. Aa çok kötü. Bu ne? Pıhtılaşmış kan görüyoruz arkadaşlar. Şöyle yarayı normalde göstereyim. Yaranın normali bu. Evet, üzerinde bir sürü bir şeyler var. Aman yarabbi. Bildiğin deri kalkmış yani. Çok kötü be. Canım da acıyor arkadaşlar. Yani şu an tutuyorum orayı ama canım gerçekten acıyor. Üzerinde kıl gibi bir şey var ve bunu gerçekten normal bakışta göremiyorum. Ee, yara da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Çok ilginç. Şurada pıhtılaşmış kana bir daha gitmek istiyorum ama ee, pis, pişmiş et gibi. Pişmiş ete benziyor gerçekten. Şimdi burada tatlı bir lokumum var. Ee, bakalım lokum nasıl gözükecek. Evet.
Evet, üzerindeki o pudralar. Ne bu? Pudra değil aslında. Buna pudra denmez. Üzerindekiler tuz gibi gözüküyor. Bayağı bu arada şeker gibi gözüküyor. Biraz da tuzumsu da bir şeyi var. Biraz daha uzaklaşıp baktığımız zaman da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Lokum. E ben sucuğu çok merak ediyordum. Bakalım sucuk nasıl gözükecek? Evet, şu an sucuğun üzerindeyiz ve gördüğünüz gibi bu sucuğu yemeyeceğim bu arada. Yine benim yaram gibi gözüküyor. Bir et parçası gibi gerçekten. Üzerindeki o yağlarını, etin yağlarını görebiliyoruz. Şu beyaz olan yağlar arkadaşlar. Diğer kırmızı olanlar da artık hayvanın neresiyse bilmiyoruz. Karışmış tabii ki. Sucuk da bu şekildeydi ve lokum ve sucuğun birleşimi harika koktu şu an. Elimde bir de şöyle bir e, arkadaş var. Bakalım buna. Oba, evet. Tam da beklediğim gibi bir görüntü oldu. Buna yaklaşamıyorum çok fazla. Zaten takdir edersiniz ki e, yaklaşmak pek mümkün değil. Dikenlerini görüyoruz arkadaşlar. İyice içine girmeye çalışıyorum ama mümkün değil. Böyle toprağına da baktık. Toprağın üstünde böyle beyaz bir şey var. Bok galiba o. Ona üstünde böyle bir şey var lan. Bu ne? Bal gibi bir şey bak. Şu ne abi? Ya mümkün değil. Bal gibi bir şey var şurada gördüğünüz. Ne olduğu hakkında gram fikrim yok. Şu an görüyoruz. Şimdi soğana geçelim. Bakalım soğan nasıl gözükecek. Evet, soğanın tam bu giriş kısmına bakıyoruz şu an arkadaşlar. Ve gerçekten sanki bir böcek gibi. Sanki sekiz bacaklı bir böcek gibi. Evet, yukarısı da böyle. Bu soğanın, kuru soğan deniyor galiba buna. Baş kısmı bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bin kat yakından. Bir de ben bunu ekstra ekliyorum. Şu an kulaklığımın şu kısmı çıkmış. Ben şu kablolar nasıl gözüküyor diye çok merak ediyorum. Hadi kablolar. Evet bebeğim, buradasın. Aman yarabbi, göremiyorum. Evet. Oo, şu an net bir şekilde görülüyor değil mi? Şu an net bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Kırmızı yeşil kablolar var. Hangisini kesersek dünya kurtulur. Son olarak şuna bakacağım arkadaşlar. Şu bildiğiniz gözlük temizleme şeyi. Bunun değişik bir yapısı vardı dediğim gibi. Nasıl olduğunu merak ettim. Evet. Şimdi başka bir tişörte de bakacağım. Anlayacaksınız farkı. Burada gördüğünüz gibi dikişler daha sık. Yani dikiş denmez buna daha doğrusu. Hücreler mi diyeyim, atomlar mı diyeyim, daha sık yani. Bakın üzerimdeki mor tişörte geldiğimiz zaman daha kalın kalın ve gerçekten mosmor bu arada. Çok ilginç ya. Gerçekten çok garip. Sanki böyle bir tane kocaman bir ip varmış gibi ve hepsini birbirine dolamışlar ama aslında baktığımız yer e, çok küçük bir alan. Evet arkadaşlar, bugün de böyle değişik değişik şeylere baktık. Bir sürü, dediğim gibi bununla alakalı bir sürü video çekebilirim. Bir sürü aklıma şey geliyor ama sizlerin de fikirlerinizi almak istiyorum. Videomuz bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve şuradaki videolardan diğer mikroskop videolarına, aynı zamanda belgesel, bilim, bilgi kanalıma da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.